Doldurduğunu anlayınca ne yapmayı planlıyorsun canım?
E canım, babam hangisi benim harcamam, hangisi annemin harcaması bilmiyor ki. Ekstra gelince toplam otomatik hepsi ödeniyor. Yani babam meşgul adam. İlgilenmez öyle şeylerle. Zaten bir sürü de parası var. Bakmaz bile.
Ya tamam da bir şampuana da iki yüz dolar verilmez ama. E benim babamın da durumu iyi ama bir şampuana o kadar para versem iki ay keser harçlığımı.
İşte Berna'cığım görüyorsun. Baba var, baba var. <laughs> Ne şanslıyım değil mi?
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Oh be.
<laughs> Gölgelerin gücü adına güç bende artık. Ha! Günaydın.
Günaydın. Bu ne be, tadı iğrenç.
Sulu bir karışım. <laughs> Nasıl ama buz gibi değil mi?
Tuğçe ile Bernard onlara görünüp lafa tutulmak istemiyorum. O yüzden sessiz. Hı.
Bana bırak.
Ya Berna ya of, Selim nerelerde? Ya bir gelip görse de böyle ne muhteşem saçlarım var dese. <laughs>
Alınma ama asla demez.
Selam kızlar. <laughs> Serinleyin. Ha! Yaz geldi yaz.
Ne yapıyor?
Kızlar daha önce hiç oynamadınız mı? Acayip serinletiyor, acayip. Hatta içine ne koydum biliyor musunuz? Hani güneşlendikten sonra okaliptüs yağı süreriz ya. O kremden koydum. Buz gibi yapıyor, buz.
Saçlarımı mahvettin. Bak hala sıkıyor. Ve de beni Selim'in önünde rezil ettin. Ya, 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 ya Berna!
Niye? Niye? Niye?
Ne demek niye? Ne demek niye? Amerika'dan getirdiğim şampuanla yıkadım saçlarımı mahvettin. Ve de bunu Selim'in önünde yaptın. Ben şimdi sana okaliptüsün etkisini gösteririm. Gel buraya. Gel buraya.
Ya.
Gel dedim buraya. Çok kötü yapacağım.
Tuğçe dur, beni bekle Tuğçe, ne olur bekle. Ah. Hmm.
Hulki, gözünü seveyim seni bana Allah gönderdi, yardım et ne olur.
Hayırdır müdür bey? Bu ne hal böyle?
Hulki kolum sıkıştı. Arabanın anahtarını koltuğun üstünde unutmuşum.
Hmm.
Araba kendini kilitlemiş. Koştum geldim baktım Allah'ım şu kadar şabaralıktı, kolumu soktum çıkaramıyorum, içinde kaldı yetiş.
Hmm. Hmm.
Durun müdür bey, sakin olun, panik yapmayalım. Lütfen lütfen sakin olun. Ben geldim, kurtarırım sizi.
Hulki, sen paçaları ne yaptın Hulki? Bu çoraplar ne böyle?
Müdür bey, malumunuz işe bisikletle gidip geliyorum ya. E, yollarda toz çamur içinde haliyle paçalar kirlenmesin diye çorapları üstüne sıyırıyorum. Nasıl ama? Zekice değil mi?
Allah'ım şu okula bir tane akıllı gönder ya Rabbim, sen bilirsin ne olur. Hulki yardım edeyim derken kolumu koparma sakın.
Rica ederim müdür bey. Hiç öyle bir şey yapar mıyım? Hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Yavaş.
Bir saniye müdür bey.
Allah seni kahretsin. Yavaş.
Tamam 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 müdür bey.
Ah.
Bir dakika müdür bey, bir dakika. Acıdı mı?
Dikkat et salak, kolumu kıracaksın.
Ha, buldum. Kıracağız müdür bey.
Ne yıkacaksın?
Camı kıracağız. Müdür bey, kolunuzu başka türlü çıkartamayız. Allah muhafaza kangren olur.
Servis çağıralım. Ama buralara servis ne zaman gelir? Allah'ım yarabbim, servis gelene kadar nasılsa kangren olur kolum.
Hı hı.
Hulki, oram buramı kesme sakın.
Müdür beyciğim, hiç merak etmeyin. Camı o kadar muntazam keserim ki kolunuza hiçbir şey olmaz.
Hadi.
Şimdi bize gerekli olan şöyle camı kırabilecek bir taş. <laughs>
Rüya! Buraya gel. Gel buraya.
Ya yeter, koşturmayın artık, ne olur yeter. Çok yoruldum. Tuğçe dur.
Deli misin kızım?
Ay!
Bırak peşimi.
Tuğçe dur.
Bırak bak, hırs yaptım. Sana o elindeki sudan sıkacağım.
Ay!
Yutturacağım sana onu.
Al o zaman.
Tuğçe dur artık, koşturma ne olur, çok yoruldum.
Ya sana gel diyen mi var? Zaten sinir oluyorum bu kıza. Biri haddini bildirmeli. Hem sakar hem şapşal. Ah, Rüya!
Şunlara bak.
Ay Toygar'ı çağıralım da Rüya'yı kurtarsın. <laughs> Toygar! Toygar! Dalga geçmenin sırası değil mi Ceren? Cem!
Ne haber?
Önüne bakarak yürümeye ne dersin?
İyiyiz abi. Ceren Hanım nasıl aranız?
Hey.
Çekil!
Çekil! Çekil!
Ne oluyor?
Hayır!
Bal gibi de evet. Aç ağzını.
Hayır!
Açma Rüya, tadı çok iğrenç.
Açmam! Ağzıma o pis suyu sıktırtmam.
Pis mi?
Pis mi?
Pis!
Ben de sıktırmazdım saçımı ama sormadım.
Hayır!
Şimdi ben de sana sormayacağım.
Hayır!
Aç ağzını. Bak çok eğleneceğiz Rüya. Aç.
Hayır ya! Hayır!
Nasıl?
Hala nerede Toygar?
Islanmak güzel miymiş ha?
Abi internette kredi kartı kullanmak da yanlış değil mi?
Arkadaşlar şunlar kim?
Kimler? Ben tanımıyorum.
Fotoğraf çekiyorlar.
Toygar'ı mı çekiyorlar?
Bir dakika. Niye çekiyorlar? Niye?
E bir görelim bakalım neler dönüyor.
Hmm.
Ya Naci, öyle internetten bir şey indirmekten vazgeç. O internette dönen dolapları ben bilirim. Başın belaya girer sonra.
Haklısın.
Ne yapıyor bunlar ya?
Aa, kim bunlar ya?
Fotoğraf çekiyorlar galiba.
Bunlar bizim işimize mani olacak galiba.
Siz kimsiniz? Ne? Siz nesiniz ki izinsiz benim fotoğrafımı çekiyorsunuz?
Merhaba, biz K Ajans'tan geliyoruz.
Ya, aferin abicim, iyi kıvırdın.
Peki, siz niye izinsiz benim fotoğrafımı çekiyorsunuz?
Biz bir reklam filmi çekeceğiz. Bunun için de genç yetenekler arıyoruz. Özür dileriz, sizi izniniz olmadan doğal halinizle çekmek istedik.
Hmm, doğal. Zaten bizim yapay bir halimiz yok değil mi çocuklar? O zaman biraz yaklaş, ben sana güzel bir poz vereceğim.
Yaklaş yaklaş.
Tamam. Gel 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 gel. İndir indir makineyi abi. İndir makineyi.
Gel gel.
Ne yapıyorsun? Ya bırak bırak.
Hmm. Aha. Hmm. Aa, koç dur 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 dur.
Hulki hocam hayırdır?
Eyvah. Sorma koç sorma. Başımızda çok büyük bir iş var. Yardımına ihtiyacım var.
Emret hocam.
Müdür beyin kolu cama sıkıştı. Onu senden başkası kıramaz. Koş koş koş.
Ne o müdür bey, geçmiş olsun.
Koçum aman aman. Kolumu soktum içeri, çıkaramıyorum. Koç çok acıyor. Kesip atacağım şimdi.
Dayan müdür bey. Koç şimdi camı tuzla buz edecek.
Başka çare yok gibi.
Hadi kır kır. Allah muhafaza kolunu kaybedecek müdür bey. Hadi kır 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 kır, Kır kır
Müdür bey, Cam az bir şey değil yani.
Kır, helal olsun, kurtulayım yeter, çok acıyor. Kır kır Allah kahretsin Kır
kır. Kır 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 kır.
Toygar abimizden uzak duracaksınız.
Bir diyeceğin varsa buradan geriden geriden söyleyeceğim.
Gel buraya, gel buraya.
Biraz daha zorlarsan biz de sana doğal halimizi göstermek zorunda kalacağız.
Gel. Bırakın ya. Bırak. Arkadaşımı bırak.
Seni, seni var ya şikayet edeceğim ben. Sen görürsün. Bunun hesabını vereceksin, seni şikayet edeceğim.
Bana parmak sallıyor ya.
Abi kır.
Dikkat et Toygar. Dikkat et Toygar.
Arkadaşlar, yanlış anladınız bizi.
dikkat et. Bir şey olacak, Bir şey olacak
Ya ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım. Ay adamın kolunu nasıl burktu görmüyor musun?
Ay bir durun anlayalım, bu adamlar kim Ne oluyormuş? Bırak Toygar ya.
Reklamcıyız biz.
Toygar.
Allah Allah. Lütfen, lütfen elinizin hamuruyla. Allah Allah.
Kırarım, kırarım da o kol bana ait artık. Bana bak, benim resimlerimi ver. Özür dile benden. Resimlerimi istiyorum.
Arkadaşlar fotoğraf olayı ne?
Biz bir şey yapmadık. İzinsiz çekim yapıyorlar burada.
Çekim mi?
Bakın ben size dedim. İşte iki dakikada karıştı ortalık.
Ya bir de benim fotoğrafımı çekiyor ya. Benim, Toygar'ın.
Bir dakika bir dakika ya. Nedir amaç?
Reklam sadece.
Ne? Gerçekten mi? Ay Toygar, sende hiç akıl yok Toygar ya. Bu adamlar dövülür mü? Bunlara kızılır mı?
Arkadaşınıza...
Çekinmeli bakın. Yüzde yüz doğalım.
Arkadaşınıza söyler misiniz kolumu bıraksın?